Lütfen videoyu ve kanalı beğenip takip etmeyi unutmayın. Rüyada kedi boku yemek bilimden ve bilgiden şaşmayacağına, umutsuzluğundan ve gelecek kaygısından kurtulacağına, sorunlarının küçük bir parça da olsa azalacağına, bilakis malının çoğalacağına, düşmanlarının kendisinden uzaklaşacağına, arabuluculuk yapılacağına, bütün borçlarını rahatça ödeyeceğine ve aile hayatında da iş hayatında da çok mutlu olacağına tabir edilir. Ayrıca rüyada kedi boku yemek çektiği çilenin unutulmasını sağlayacak kadar rahatının ve huzurunun yerinde olacağına, bozulan sağlığın düzeleceğine, çileye, zor bir duruma düşüleceğine ve yapılan hatalar yüzünden eldeki fırsatların kaçırılacağına, çalıştıkça da Allah'ın kendisine hep daha fazlasını nasip edeceğine, hem kendi ailesi hem yakın arkadaşları için çok güzel bir sürprize imza atacağına yorumlanır. Dini olarak rüyada kedi boku yemek çaresiz kalacağına, çok büyük mutluluklar ve çok güzel günler göreceklerine, iş sahibi olup yönetici koltuğunda oturacağına, tüm hastalıklarının düzeleceğine, komşular ile girilecek olan bir tartışmadan ötürü büyük üzüntü duyulacağına, kurulu düzeninin olacağına, zor günlerden geçeceğine, hayatın zor bir dönemi zararsız bir şekilde atlatacağına delalet eder. Psikolojik olarak rüyada kedi boku yemek eski ve döküntü bir etek gördüyse yakın zamanda sevdiğinin kalbindeki yerinin kalmayacağına ve onu kaybedeceğine, borçları nedeniyle hapislik durumlar yaşayacağına, aşkı bulup çok mutlu ve huzurlu bir hayat süreceğine, kazancınızın artacağına, önemli sorumluluklar alacağına ve kendisini yaşam mücadelesine ortak edeceğine, çok üst mevkilere geleceğine, ikili ilişkilerde üçüncü bir şahıs tarafından sıkıntı yaşanacağına, yaşayacağı bu kötü tecrübe nedeniyle de manevi anlamda çöküntüye uğrayacağına işaret eder. Lütfen videoyu ve kanalı beğenip takip etmeyi unutmayın.